Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Survival Games videosu karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Survival Games'in ilk bölümündeyiz. E, e, Survival Games oynayacağız yani arkadaşlar, bir oyun açacağız Survival Games. Eğer ölürsem kusura bakmayın, cidden çok kötü oynuyorum Survival Games'e. Videolarda daha kötü oynuyorum ama e, normalde oyun kazanmışlığım var arkadaşlar. E, şimdi hemen başlayalım istiyorsanız arkadaşlar. E, video geçmeden önce hmm, sizden şöyle bir güzel bir like sayısı bekliyorum. Bu video on beş like gelirse cidden çok minnettar olurum arkadaşlar. E, lütfen bana destek olmanız için bana abone olmanız gerekiyor ve like atmanız gerekiyor arkadaşlar. En önemlisi de gerçekten like'larınız benim için çok önemli. Lütfen bu video on beş like gelirse siz cansınız derim arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim. Hop. Bu arada tekrardan şöyle internetimi göstereyim arkadaşlar size. Şu taba basalım. Ee, ismim Baba Kacar arkadaşlar. Öyle bir isim buldum kendime. Hmm, gördüğünüz gibi aşağıda Baba Kacar var. Ve internetim e, full, yani beş çizgi. Şimdi hemen geçelim. Ama bayağı bir serverda lag var arkadaşlar. Bu benden kaynaklı değil, söylediğim gibi. Benden kaynaklı olsaydı e, benim çizgim daha düşük olurdu. Ve herhalde burası Zone seksen beş. Aynen, yok Demons Prism'miş, tamam. Demons Prism'miş arkadaşlar. Ben Zone seksen beş anladım. Zone seksen beş böyle bir şey benzemiyor çünkü çok manyaklık yaptım. Neyse, e, dediğim gibi arkadaşlar bu videoya lütfen on beş like gelirse hmm, çok sevinirim arkadaşlar. Hemen şuradaki e, lag olma, lag olma. Ya en sinir olduğum şeylerden bir tanesi zaten lag ya. Bak koşmuyor adam lagdan. Abi bu ne? Sen iyice cıvıttın ha vallahi. İyice cıvıttın kardeş. Şuna bak, şuna, şuna bak. Ben hemen rotaya gideyim ama rotaya da bazı kişiler gidiyordur. Rota, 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 to, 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 to. Abi yeter. Yeter artık, düşüyordum lan. <laughs> Ah tamam, orada bir tane chest gördüm. Ama cidden arkadaşlar bayağı bir şey var. Hmm, lag var. Bilmiyorum neden kaynaklı. Herhalde serverdan kaynaklı. Yani sanırım serverdan kaynaklı. Ve acayip bir lag var ya. Bu chest'i nasıl alacağız? Nasıl alır? Ha tamam, buldum nasıl alacağımı. Şöyle yapacağım. Şuradan hemen bak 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 bak. Aldım be, işte bu be. Ha, tekneyi getir. Tekneye bari bir kılıç vereydin. Tekneyle mi gideceğim burada?
Burada yerlere gerçekten arkadaşlar çok dikkat etmeniz gerekiyor ve oradan bir tane chest gördüm ben. Gerçekten yerlerde böyle bazen boş şeyler olabiliyor. Hatta ben hmm, oradan zıplayamam bir. İkincisi şuradaki chest'i alayım. Buraya gelmemişler. Bu tier iki değildi değil mi? Yok, tier iki değilmiş. Ya abi yavaş gel ya. Yavaş gel ya. Bu ne ya? Şimdi şu camlı yere gideceğim arkadaşlar. Camlı yerde tier iki var. E, arkadaşlar bu da e, her yerde sanırım e, M C S G'de falan değil de arkadaşlar double chest'lerin chest'lerin double chest'lerin bildiğiniz gibi iki tane chest koyup e, survival'da, creative'de falan double chest yapabiliyorsunuz. Burada da ne yapmışlar? E, abi burada da ne yapmışlar arkadaşlar? E, burada e, iki yana ve iki yana basınca iki chest de açık oluyor. Yani double tier iki oluyor. Şimdi size göstereyim. Şu an tam anlatamadım ama e, şu an göstereceğim arkadaşlar. Buraya hiç girmeyeceğim. Burada bayağı bir chest var ama şu anlık bir double tier ikiye odaklanacağım arkadaşlar. Ve oradan taş kılıç çıkma ihtimali yüzde yetmiş falan. E, hop şöyle gidelim hemen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın bu, bu herhalde sanırım tier iki değildi. Ee, bakacağız, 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 bakacağız. Aynen tier iki değil. Hemen ben tier ikiye koşayım. Gördüğünüz gibi nasıl açtım ama. Kala kaldım ki. Tamamdır. Şimdi sanırım tier iki burada mıydım? Aynen buradaydım. Ee, neredeydi bu? Neredeydi bu? Neredeydi o? Neredeydi o? Ee, buradan açamıyoruz mu? Ee, şuradan açabiliyoruz mu? Abi yavaş gel ya. Yavaş lan. Yavaş yavaş. Sakin. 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 Sakin sakin. He? Açtık, tamamdır. Allah Allah, burada tier iki yok muydu ya? Allah Allah. Hı. Şuradan hemen atlayıp Allah belanı vermesin. Öldük beyler. Abi nasıl olur? Yani ana.
<laughs> Ya yeter ya. Yeter ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Arkadaşlar normalde lag olmasa ben atlardım. Lag oldu. Ay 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 ay. Ya ne çok yakında. Hadi de bir getir ya. Ay Allah'ım ya. Çok sinir oldum ya. Bir Apple'ımız falan olsaydı, Golden Apple'ımız falan olsaydı var ya, oradan şey yapardık ya biz. Neyse bir oynatalım bu sefer noobluk yani. Noobluk bu sefer Wall bir, Wall bir diye Wall bir, Wall bir diye atarım arkadaşlar. <clears throat> Çok iyiydi ya. Bu nedir ya? <laughs> Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu video on beş like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda başka videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.